Merhaba arkadaşlar, ben Mete Berk, Oyuncu'nun başka hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyuncu adam nokta org sit-, internet sitemi tanıtıyorum. Evet, sitemiz sonunda açıldı. Dün gece açtım Facebook'tan, e, sayfamdan ve profilimden zaten yayınladım şeyin açıldığını, sitemizin açıldığını. Eee, evet, sitemizin girişi böyle, oyun haberleri var. As-, e, Assassin's Creed, PlayStation dört falan filan. Buradan isterseniz hızlı hızlı geçebilirsiniz. G T A beş, Battlefield, Battlefield falan var. Ee, haberlerimiz var burada. Bu siteyi buraya ana sayfamıza git, ee, şeyi koydum. Bir de ok koydum. Çok güzel bir ok koymuşum maşallah. Bu okun yanında ana sayfaya tıklayarak ana sayfaya gidebilirsiniz. Burada YouTube partnerlik nedir, nasıl başvuru yapılır falan onu bir kısaca anlattım. Ee, buraya tıklayarak oraya gidebiliriz. Ee, uzun bir yazı, yani uzun dediğim çok da uzun değil gerçi de. Ee, okursanız eğer küçük bir kanalsanız nasıl neler yapmanız gerektiği anlatılıyor. Gerçi benim de çok büyük bir kanal olduğum söylenemez. Bakalım. <laughs> Büyüyeceğiz inşallah bayağı. Ee, iki tane şuraya her sayfada görünen reklam aldım. Çünkü siteye, e, alan adına ve hostlara top alan adına yirmi lira verdim. Nokta org'lu site aldım. yirmi lira işte yıllık mıllık. Ee, reklamlara tıklayarak bana destek olabilirsiniz veya şu aşağıya bağış şeyi koydum. beş, beş lirada en fazla bağış gönderme şeyi koydum. beş liralık bağışla da bana destek olabilirsiniz. Burada yazdığım iki tane şey var. Sitenin hakkında ne olacak falan filan demiştim. Burada LOL falan yazmıştım da galiba. Bakayım. Ee, yok, LOL yazmamışım. Evet. Burada da işte son haberleri, e, yayınlıyorum. Burada da YouTube, aman Google Twitch'i satın almış. Onun haberini aşağıya koydum. Burada da YouTube'da en çok, e, en sevdiğim dublajlardan biri Villagers News serisinin dublajları. E, bunları koydum buraya. Buraya tıklayarak, e, YouTube sayfama gide-, YouTube kanalıma gidebilirsiniz. Buradan aa, oraya YouTube'a adresi koyayım. Sitemizin adresini koyayım. Minecraft'a girerek Minecraft eşya yapımı için buraya böyle bir sayfa açılıyor. Buradan eşyaların yapımı üstüne tıklayarak görebilirsiniz. Eee, Minecraft indirmek için de tıklıyorsunuz. Burada oyun hakkında, eee, bu şey, yani orijinal oyun değil tabii ki de. Zaten birçoğunuz orijinal oyun kullanmıyorsunuz. Eee, bana Facebook'ta falan çok soruyordunuz. Eee, Minecraft indirme linki minki. Ben o zaman size git orijinal indir falan filan diyordum. Artık direkt oyuncu adam nokta org'dan Minecraft indirden gire-, girebilirsiniz. Tıkla indir diyor. Buraya tıklayıp indirdiğinizde tıklıyorum. Torrent linki aşağı geliyor.
O torrent linkinden indirebilirsiniz. Serilerimize geldiğimizde seriler, serilerimizde işte en çok izlenen, en çok sevilen serilerimizin ilk dört videosunu koydum. Buradan, ee, bu modlu Minecraft, modlarla Survival. Bu da ee, işte Enek yumurta işte Minecraft'ta ziyaret ediyor. Onun şeyi. Topluluğa gelince buradan, ee, üye olmanız falan filan diyor. Bana bir sorunuz mu var diyor. Buradan, e, tıklayınca gidebilirsiniz. İletişime geliyor oraya tıklayınca. Aşağıya biraz daha resim koyacağım. Daha koymadım. Facebook ve YouTube'dan da bana ulaşabilirsiniz. Ama buradan ulaşmak istiyorsanız buradan da ulaşabilirsiniz. Çünkü buraya ad, e-mail, konu, mesaj yazdığınızda bana zaten e-mailime mesaj geliyor. Ben e-mailde her gün kontrol ediyorum. Hatta her saat başı kontrol ediyorum diyebilirim. Sürekli yukarıda açık e-mailim var yani. O yüzden bana buradan mesaj atarsanız belki görmem daha kolay olabilir. O yüzden buradan da atmanızı tercih edin. Oyun haberleri zaten buraya yapmıştık. Bu da incelemeler sayfamız var. üç tane, e, inceleme var yazı olarak. Burada kimlik kart, aa, ne oldu? Burada kimlik kartımız var. Oyunun puanı, genel puan yetmiş altıymış mesela. Bu yukarı çıkınca da burada ne var? Ee, bunun da genel puanı şey, neydi lan bunun adı, oyun adı? The Walking Dead diyeceğim ama seksen üç. Evet, The Walking Dead Season iki. Battlefield Dragon's Teeth var burada da. Evet arkadaşlar, yukarıda görmüş olduğunuz Facebook, Twitter. Twitter adresimizde geleyim bari. Ee, daha beş tane tweetim var. Dün açtım şeyi, altmış dört takipçimiz var. Twitter'dan ve Facebook'tan beni takip etmeyi unutmayın. İsterseniz Google artı var. Google Plus var. Burada da şey var. Ee, Twitter adresimiz, YouTube ad-, e, kanalımız. Buraya sponsor arıyorum bir de arkadaşlar. Sponsor dediğim şu logomuzun yanında şu bölgede bir, e, reklam alabilirim isterseniz. Sponsor reklamı. Ee, veya isterseniz YouTube'da video öncesi veya video sonrası reklam çıkabilir, çıkabilir. Sponsorla, e, ama oyun sponsoru olması benim oyun kanalı olduğumuz için benim temennim, benim istediğim bir tercihim oyun sponsoru ama fark etmez. Ee, iletişim sponsor olarak sponsor olmak istiyorsanız bana buraya tıklayarak e-mail gönderebilirsiniz bana veya Facebook veya YouTube'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eee, sitemiz yeni açıldı. oyuncu adam nokta org girmeyi unutmayın. Herkese iyi günler, güle güle.